Türkiye bir aydır Kürt sorununda devletin attığı o sürpriz adımın sırrını çözmeye çalışıyor. Erdoğan'ın anayasayı değiştirme arzusundan yeniden başkan seçilme tutkusundan söz ediliyor. Oysa bu noktaya gelmeden önceki 2 ayın kronolojisine bakıldığında bu stratejik değişikliğin nedeni daha anlaşılır hale geliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan 30 Ağustos konuşmasında ilk kez iç cephe diye bir kavram kullandı. Büyük taarruzun nasıl hazırlandığını anlatırken silah yetmez, iç cepheyi de tahkim etmek gerekir dedi. Eylül'deki Amerika ziyaretinde bu sözleri kendisine hatırlatıldı. O zaman da iç cephe bizim kızıl elmamızdır dedi. Malum kızıl elma dünya çapında Türk birliğini hedefleyen bir yayılmacı eğilimin simgesi. Aynı günlerde Dışişleri Bakanı Hakan Fidan yine ABD'de Hizbullah lideri Nasrallah'ın ölümüne yol açan İsrail saldırısından sonra görünen o ki Netanyahu savaşı bölgeye yaymak istiyor açıklamasını yaptı. Bu demeçten 3 gün sonra Erdoğan Ankara'da meclisi açarken İsrail'in Filistin ve Lübnan'dan sonra gözünü dikeceği yer vatan topraklarımız olacaktır dedi. Ve yine iç cephe çok mühim cümlesini ekledi. Daha Temmuz sonunda Türkiye İsrail'e girebilir diyen Erdoğan'ı 2 ay sonra İsrail Türkiye'ye girebilir noktasına getiren bir kaygı vardı anlaşılan. O kaygıyı gidermek ve belki de oradan doğabilecek bir krizi fırsata çevirmek için iç cephenin tahkimi gerekiyordu. Devlet Bahçeli'nin mecliste DEM Parti sıralarına gidip el sıkması işte tam o gün oldu. Türkiye bunu tartışırken Erdoğan Devlet Bahçeli'yi evinde ziyaret etti. Bir hafta sonra Amberin Zaman El Monitor'da İmralı'da Öcalan'la görüşmeler yapıldığını ve PKK liderinin Kandil'deki örgüt yöneticileriyle telefonlaşmasına izin verildiğini yazdı. O haberden 2 hafta sonra da Irak Kürt Bölgesel Yönetimi Başkanı Neçirvan Barzani Ankara'ya sürpriz bir ziyaret yaptı ve Erdoğan'la görüştü. İşte bunun ardından MHP lideri Bahçeli, Abdullah Öcalan'ı mecliste konuşmaya davet eden o tarihi çıkışını yaptı. Görünen o ki Türkiye, Öcalan'ı yeniden devreye sokarak bir yandan Orta Doğu'da yaklaşan kaosa tepki vermeye hazırlanıyor, bir yandan da yeni kurulacak düzende yer kapmaya çalışıyor. İç cephe tadilatı ondan. Tabii PKK'nın bazı unsurları ve muhtemelen devletin Şahin kanadı içinde bu senaryodan memnun olmayanlar olabilir. Son TUSAŞ saldırısı ve TSK'nın hemen peşinden sınır ötesinde Kürt bölgelerini bombalaması bunun işareti sayılabilir. Ya da belki taraflar müzakere öncesi el yükseltiyor olabilir.
Şimdi bütün bu telaştan, perde arkasındaki pazarlıklardan ve milli Kızıl Elma ütopyasından asırlık Kürt sorununa bir çözüm çıkar mı? Zor. Ama yine de umudu elden bırakmayalım.